Gaipten sesler korosu, acayipten şeyler fısıldıyor kulağıma. Lisanı yok, makamı hiçlik. Bir yanım kalk gidelim diyor, bir yanım kes sesini, otur. Sol yanı mağdur derinliklerin nüfuz ettiği bu yalnızlık, aldığım hangi bedduanın nihai sonucu bilinmez ama kim bilir hangi mecnunun kafası, hangi dipsiz kuyunun çarkı bozuk susuzluğudur bu. Hariçten gazel ekibi sıra sıra gecelerimi çalıyorlar. Güfte ıslak, şarap soğuk. Dirhem dirhem sızıyorum yokluğunda. Bir karanlık var, bir de sonsuzluk. Cevabı hiçbir olan yüzlerce sorunun doğrusunu bulma eylemi bir kadehte mi gizliydi? Muamma. Ama yanlışın çizdiği doğruda yürümek değilinin değili değil miydi bu? İçten sesler topluluğu işkembeden sallıyorlar yine. Kafa çatlak, kalp kırık. Freni patlamış anılar son sürat üzerime gelirken ayıplarım suratıma çarptı çarpacak. Keşkelerimin gölgesine sığınıp acabalarımı siper etsem de kendime, bahanelerin verdiği yetkiye dayanarak insanın kendine affı mümkün mü? Sadece nefes alıyor olmanın nefsi müdafası bu. Acı söyleyenler grubu dostane yaklaşıyorlar yine. Yalan yok, hilaf yok. Yüzleşmen gerek diyorlar hatalarınla, gözlerimin ta içine bakarak. Bir şeylerin sahibi olmak istiyorsan önce kendine sahip ol.
Bu satın alarak değil ama hak ederek olur. Bil ki, bil ki dokuz köyden kovulmanın sancısı 10. köyden ömür tapusudur. Bil ki dokuz köyden kovulmanın sancısı 10. köyden ömür tapusudur.